Yasin. Ceza sahası içi Karius. Oko'dan pas. Karius çıktı kalesinden. Kale boş. Top ağlara gidiyor Yasin. Bayrağı şimdi kaldırdı yardımcı hakem. Hareketin tamamlanmasını bekledi. Bayrağı kaldırdı. Beşiktaş'ın hata. Pas sağ kanada Quaresma. Ljajic verdi pası. Quaresma çevirdi. Burak vurdu kafayı, gol. Beşiktaş golle başladı. Beşiktaş golle başladı Burak. Burak. Beşiktaş bir, Göztepe sıfır. İkinci yarı golle başlıyor. Ev sahibi golü attı. Gökhan. Faul kararı var. Kagawa. Sol kanada oynadı Burak. Burak'tan kontrol. Yasin. Gökhan geldi. Atiba yine kovalıyor. Quaresma müdahale. Quaresma yerde kaldı. Hakem oyunu durduruyor. Yasin sarı kart. Pas hatası. Serdar Alparslan. Alparslan ceza sahası içi. Vurdu Karius. Atak devam ediyor. Vida sekti top. Sağ kanatta Serdar. Topu aldı. Çevirdi. Gökhan geliyor. Ljajic atak devam edecek Göztepe'de. Castro. Pas Castro'dan. Şimdi şut Karius yumrukluyor. Alparslan. Lens. Quaresma. Pas Quaresma'dan. Beşiktaş eksik yakaladı Göztepe'yi. Ljajic ortada. Burak gitti ceza sahası. Burak şimdi pasını verdi Beto. Beto çok kritik bir hamle. Çok kritik bir hamle Beto'dan. Serdar. Şimdi pasını verdi. Alparslan. Şut pozisyonu var. Kaleye doğru dışarıya. Serkan Çınar mücadeleyi bitiriyor değerli futbol severler. Beşiktaş Göztepe karşısında Burak'ın attığı golle üç puanı alıyor.